Ne haber?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ben verdim. Ben verdim abi. Dedim ki, dedim ki bak, çünkü deliyi dedim, tamam.
O zaman şey, birkaç gün geçti ama.
Kaç yüz sene oldu?
Sendikaya üye oldum. Genel müdürü çağırdı. Hatta sendikaya üye olduktan sonra on gün izine çıktı dedim ben. yedinci ayın yirmi beşinde sendikaya üye oldum. Ayın birinde de tekrar izine çıktım. Sene, senelik izine çıktım on gün. Ayın on beşinde tekrar işe döndüm. İşe döndüğüm gün bana müdür beyin çağrıldığı söylendi. Bir de müdür bey e, demiş ki ücretli arkadaşlarını sendikaya üye yaptı. Zaten verdikleri otuz dört lira para, ev kirası, okul masrafları derken zaten o ücretleri zaten çocukların masrafları zaten zor karşılıyor derken e, on beşinde çağırdı bizi, sendikaya da üyeliğinizi sildirin yoksa size çıkış vereceğiz dedi. Biz dedik ki bu bizim bir özgürlük hakkımız, yani devlet vermiş bize bu hakkı. Silinmedi bize. İki kişi Durmuş olmuş öyle ben. İkimize bir aynı günde çıkışımızı verdik.
Sadece sendikalı olan iki kişi diyorsun.
Şirket, evet. Hayır, iki yüz elli iki tane sendikamızın üyesi, üyesi var şu an burada.
Var. Hı hı.
Bize destek olmak için doksan tane arkadaşımız da kapıda şu an bizim yanımızda yani. Orada grev şey halinde, e, Fernas İnşaatı aşağı önünde. Herkes güvenlikte orada şu an bekliyorlar yani. Onlar da bir şeye ulaşsın, bir sonuca ulaşsın diye herkes on beş günden beri bu grev devam ediyor.
Evet, yolun kenarına geçin. Hemen bırakıyorum.
Arkadaşlar buyurun gelin şuraya.
İsmim Özay Karakuş. Fernas Madencilik'te dört yıldan beri kimyasal vardiya sorumlusu olarak çalışmaktayım. Bağımsız maden iş adına buradayız. on beş günden beri direnişimiz, direnişimiz devam etmektedir Soma'da. Bugün de Bodrum'da Sayın Nasıroğlu'nun otelinin önündeyiz. Lüksiyat Otel'in önündeyiz. Bizim maaşlarımıza zam etmeyen Sayın Vekil bunu görmüyor. Görmemezlikten geliyor. Şartları düzelmiyor. İş sağlığı güvenliği zaten olmadığını biz bunu videolu bir şekilde kanıtladık işçiler olarak. Lakin bunlar gösteriş için insanların yüzüne güler yüzlü gösteriyorlar ama e, sömürgeci bir hayatları var. Ben öyle düşünüyorum. Biz maaşlarımızın iyileştirilmesini, iş sağlığı güvenliğinin önleminin alınmasını ve işten atılan arkadaşlarımızın geri beş tane arkadaşımızın geri dönmesini istiyoruz. Bugün de Soma'dan kalkıp Bodrum'a geldik. Otelini bir görmek istedik. Ben böyle bir otelde hiçbir şekilde tatil etmedim. Tatil de görmedim. Benim arkadaşlarım da görmedi. Şu an insanları sömürerek borçlara ve icralara mahkum ettiler. Şimdi madencilerin çoğu maaşlarını alamadığı için, alamayacağı için, işten atıldıkları için icraya düştü. Bu insanlar psikolojik rahatsızlıklar yaş- yaşıyorlar. Aileleriyle e, boşama derecesine gelen arkadaşlarımız var. Biz devlet yetkililerinden ve Sayın Nasıroğlu'ndan istediğimiz tek şey, önce siz kendi e, üçlü şirketindeki üçlü çetenize bakın ve onların bir geçmişini araştırın. E, Soma'daki zaten pisliği ortaya çıkaracağınız bellidir. Belki sizin haberiniz yoktur. Ama sizin şirketinizin içinde şirket var. Benim size söyleyebileceklerim bunlar. Artı ben iş sağlığı güvenliği istiyorum. İstemedikten sonra da bu iş sağlığı güvenliği alınmadığı sürece de ben hiçbir şekilde işe dönmeyeceğim. Benim arkadaşlarım dönmeyecek. Şu an biz sendikal olarak yüzde doksanı ele aldık. Ben bu zamana kadar hiçbir siyasi parti veya hiçbir sendika adına konuşmadım. Ben şu an işçi arkadaşlarımın adına konuşuyorum. Diyorum ki bağımsız maden iş oraya girecek ve insanların hakkını alacak. Hepimiz de hakkımızı almak zorundayız. Ee, bir de İçişleri Bakanlığı'na seslenmek, Çalışma Bakanlığı'na ve İçişleri Bakanlığı'na seslenmek istiyorum. Paylaşılan kişisel verileri e, hiçbir şekilde kabul etmediniz. E, bu E-Devlet üzerinden alınamayacak bilgileri bu kadar aptal değiliz, gerizekalı da değiliz. Siz bu bilgileri görmüyorsunuz. Görmediğiniz halde neden araştırmıyorsunuz? Komisyona sunmuyorsunuz. Çalışma Bakanlığı'nın burada hatası var, yolsuzluğu var. E, bütün yolsuzlukları vekiller mi yapacak yoksa biz garibanların üstüne mi atılacak? Benim size sorabileceğim sorular bunlar. Bu haklar düzelmediği sürece de grevimize en şiddetli şekilde devam edeceğiz. Gerekiyorsa ailelerimizle açlık krizine de girsek, açlık grevine de girsek bunu devam ettireceğimiz kesindir. Çünkü Sayın Nasıroğlu lüks şey, lüks hayatını yaşarken biz e, yoksulluk içinde yaşamak istemiyoruz. Herkes hak ettiği maaşı alacak, dilenmiyoruz. Hak ettiğimiz maaş neyse biz onu istiyoruz.
Ben hiçbir şekilde bana görevim dışında verilen işlerin hakkını alamadım. İzinlerimi kullanamadım. Artı beni dış göreve Siirt'e gönderdiniz. Baraj projesine gönderdiniz. Ben orada yirmi iki gün kaldım ve benim yemek paramı dahil ödemediniz. Bu İ S G'de de e, muhasebenizde de bunların fişleri vardır. Aidatları vardır. Hiçbir şekilde ödemediniz. Demek ki sizin muhasebeciniz, satın almanızda, müdürünüz hakkında bir sıkıntı var. Üçlü çete olabilir. E, siz bunu bir araştırın derim Sayın Nasıroğlu. Başka da size söyleyebilecek herhangi bir durumum yok. Beni destekleyen bütün arkadaşlara da teşekkür ediyorum.
Zafer direnen işçilerin olacak.
Zafer direnen işçilerin olacak. Zafer direnen işçilerin olacak.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Mesela
Bir iki cümlede biz kuralım mı?
Tabii söyleyebilirsiniz. Tabii.
Evet, e, sevgili basın mensupları, Fernas Madencilik'te çalışan arkadaşlarımız zor koşullarda dünyanın en zor işini yapıyorlar. Ama iş sağlığı, e, iş güvenliği yeterince alınmadığını ifade ediyorlar. Orada aldıkları maaş e, burada bir gün dahi tatil yapmalarına yetmeyecekken orayı işleten, o işçilerin üzerinden e, bu otelleri, bu yaşamı kuranlar buralarda rahat bir şekilde lüks içerisinde yaşayabiliyorlar. Bizler yaşam savunucuları olarak maden işçilerinin yanındayız. Maden işçilerinin e, yaşam koşullarının, iş koşullarının düzeltilmesini talep ediyoruz. İnsanların yaşamını kolaylaştıran madencilerin yaşamı her gün zorlaşıyor. Bizler buna itiraz ediyoruz. Bodrum'dan bilinmesini istiyoruz ki maden işçileri yalnız değildir. Her zaman onlarla birlikte olacağız, dayanışma içinde olacağız.
maden işçisi yalnız değildir.
Karşı tarafa geçin. Karşıya geçin.
Maden
İşçisi yalnız değildir.
Olabilir.
Ben e, Matbaa Yayın Evleri ve Medyada örgütlenen Sosyolojik Yönetim Kurulu üyesiyim. Burada yaşıyorum. E, iki bin yirmiden beri yükselen işçi direnişlerini e, hem hükümetin e, ekonomi politikasına en önemli cevap olduğunu düşünüyorum. Ki Fernas bunun son örneğidir. Aynı zamanda bu ülkenin geleceğiyle ilgili herhangi bir umudumuz olabilecekse onun da bir sebebi bu direnişlerdir. E, işçilerin birliğini sermaye yeneceğini söylemek için buradayız. Size başarılar diliyoruz. Çok teşekkür ederim.
İşçilerin birliği.
Sermayeyi yenecek.
Yakınlarda bir yer.